İsmim Burak, soyadım Eker. İzmir'de yaşıyorum. Sıralamam dokuz yüz otuz bir. Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini düşünüyorum. Pakodemy ile on ikinci sınıfın başlangıcında tanıştım. Ben şu yüzden Pakodemy'yi kullanmak istedim. Bir kere bir sürü yayın var ve bu yayınların kitaplarını tek tek almak yerine hepsini tek bir ortamda görmek beni açıkçası mutlu etti. Dolayısıyla ben bunu kullanmaya karar verdim. Benim Pakodemy hakkında en sevdiğim özellik genel olarak soru çözerken soru çözümlerini anında görebilmem. Bu benim için çok önemli. Çünkü mesela bir kitap alsam bunu bu kaynağın ya soru çözümü olmuyor ya da soru çözümü olsa, video çözümü olsa bile bu video çözümünü ulaşmak için çok fazla emek sarf etmem gerekiyor. Gerekirse yani kendi uygulamasını indirmem gerekiyor. Kayıt olmam gerekiyor. Bunları sevmiyorum. Ama Pakodemy'de direkt soruyu çözdüğüm anda bir oynatma butonu var. Oradan yanlış da yapsam, doğru da yapsam, çözümünü merak ediyorsam anında görebiliyordum. Bu benim için Pakodemy'nin en büyük özelliği. Onun haricinde mesela bir konu oluyor. O konudan kaynaklarımda soru bitiyor. O zaman tabii ki Pakodemy'ye yöneliyorum. Çünkü mesela unuttuğumu hissediyorum o konuyu ve soru çözmem gerekiyor ama elimde soru kalmadı. O zaman ne yapıyorum? Pakodemy'den açıyorum. on soruluk bir test hazırlıyorum. Bu şekilde de onu çözüyorum. Onun haricinde beğendiğim başka bir özellik de her test sonrasında yüz üzerinden bir puan elde etmem. Bu sayede de performansımı görebiliyorum. Mesela doksan üstüyse benim için iyi ama bazen yetmişlerde, seksenlerde ya da altmışlarda çıkardığım performanslar oluyordu. O zaman o konuyu tekrar gözden geçirmem gerektiği anlamına geliyor. Onun haricinde bir yüzdelik dilimimi de görebiliyordum. O da benim için önemliydi. Yine yüzdelik dilim de benim performansımla alakalı bir ipucu veriyordu bana. Pakodemy'nin başka sevdiğim bir özelliği de kendim soru oluşturabilmem, kendi seçtiğim konulardan. Özellikle coğrafyada bundan yararlandım. Mesela karma bir test çözmek istedim. O zaman kendim soru hazırlıyordum. on soruluk, on beş soruluk ve bu soruların zorluklarını da kendim ayarlayabiliyordum. Bu da sevdiğim bir özelliği. Pakodemy'nin ayrıca beğendiğim başka bir özelliği de canlı dershane sistemi. Canlı dershane sisteminde belirli saatlerde size bildirim geliyor ve siz bu sayede hangi gün ne zaman canlı ders yapılacağını görebiliyorsunuz. Gerçekten eksiğini hissettiğim derslere katıldım. Onun haricinde bildirim geldiği zaman aynı zamanda şeyi de fark ettim. Mesela hiç aklıma gelmeyen bir konunun, unuttuğumu fark etmediğim bir konunun da tekrarına katıldığım oldu. Bu sayede canlı dersler benim için bir katkı sağladı. Pakodemy'nin başka bir sevdiğim özelliği iyi yayınlarla anlaşmış olması. Bu sayede iyi yayınlarla anlaştığı için yeni nesil sorulara erişimim çok kolay oluyordu. Piyasada genelde rağbet gören ve öğrencilerin de sevdiği yeni nesil soru içeren soru bankalarına da Pakodemy'de erişebiliyordum ve ben bunları almak zorunda kalmadım. Bu benim için önemli bir özelliğiydi Pakodemy'nin. Bir sürü kitap alma zahmetine girmektense bir yıl boyunca onlarca kitaba kesintisiz erişimim oldu. Bu da benim için çok önemli. Pakodemy'yi benim için eğlenceli kılan bir şey arkadaşlarımla düello yapabiliyor olmamdı. Genelde akşam saatlerinde size bir bildirim geliyor ve belli bir konudan, belli bir dersten düello olduğu bildirimi geliyor. Siz bu düelloya katılıyorsunuz ve belli bir süre limiti içinde on tane soru çözüyorsunuz. Bu soruları ne kadar erken çözerseniz ve ne kadar çok doğru yaparsanız o kadar düello puanınız yükseliyor. Ve en son tabii ki bir düello derecesi elde ediyorsunuz. Bu düello derecesine bakarak arkadaşlarınızla kendinizi kıyaslayabilirsiniz veya bir yarış içine girebiliyorsunuz. Bu Pakodemy benim için eğlenceli kılan bir şeydi. Ben Burak, benim hayallerim vardı. Bu hayallerim doğrultusunda Pakodemy ile çalıştım ve başarıya ulaştım. Türkiye derecem dokuz yüz otuz bir. Size de Pakodemy'yi kullanmayı tavsiye ediyorum.